Mafia, oyun dünyasının en olay serilerinden birisi. Çıktığı dönemde çok ses getirmiş klasikler arasında sayılan bir ilk oyunu var bu serinin. Gerçekçiliğiyle dönemin oyuncularının ağzını açık bırakmış, karanlık atmosferi hikayesiyle oynayanları alıp götürmüş bir oyun. Ardından çıkan ikinci oyun ise özellikle hikayesinden bilerek kesilmiş parçalarıyla piyasada harcanan potansiyel olarak bilinen bir oyun. Ama ne iştir ki ülkemizde bulunan oyun kültürünün mihenk taşlarından birisi oldu Mafia iki. Gençlik ya da çocukluk dönemi oyunun çıkış zamanına denk gelen oyunlarla hiç alakası olmayan pek çok insanın Mafia ikiden bahsettiğini görmek çok muhtemel. Biz Türkler için yeri ayrı olan oyunlardan birisi anlayacağınız. Ve tabii ki bir de serinin şu an için son halkası olan Mafia üç var. Tonuyla ve oyun dünyasındaki yeriyle beklentileri üzerine çeken bir serinin son oyunu. Mafia üç iki kelimeyle özetlemek gerekirse sanırım bunlar hayal kırıklığı olurdu. Ubisoft oyunlarından fırlamış gibi görünen görev dizaynlarıyla oynayanlara ekran başında çokça neden sorusunu sordurmuş bir oyun. Ben neden bu oyunu oynuyorum? Bu oyunu neden böyle yaptınız? Ben neden buna para verdim gibi sorularla anıldı gitti Mafia üç. Ve tahmin edeceğiniz üzere de Mafia üçü yapan stüdyo olan Hangar on üçte oyuncular arasında aşırı mimlenmiş ve adının göründüğü yerde eyvah dedirtecek bir firma olmuştu. Ve işte yıllar iki bin yirmiyi gösterdiğinde Mafia serisinin hayranları bu isim ile bir duygu karmaşası yaşamışlardı. Gördükleri şey efsane Mafia birin remake'iydi ve bu resmen bir rüyaydı onlar için. Ama hepsinin olduğu gibi bu rüyanın da bir sonu vardı. İşte o da tam olarak ekranda Hangar on üç yazısının göründüğü andı. Hangar on üç efsane olarak gördükleri seriyi mahvetmişti. Şimdi sıra daha derinlere gidip çok sevdikleri o oyuna mı gelmişti? Neyse ki bu sorularla geçen gergin bekleyiş çok uzun sürmedi ve oyun kısa süre içerisinde çıktı. E çıkan oyunun nasıl olduğu ise bugünkü konumuz zaten. İzninizle konuya girmeden önce ben de kendim, kendimin Mafia serisiyle olan geçmişinden biraz bahsetmek istiyorum. Az önce anlattığım Mafia serisinin hayranlarından birisi şüphesiz benim. Mafia birin remake duyurusu yapılmadan birkaç ay önce pandemi yüzünden henüz eve kapandığımız dönemlerde sinir krizleri geçire geçire oynamıştım orijinal oyunu. Dönüp baktığımda ise arkamda gerçek bir efsane bıraktığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Mafia ikiyi ise akranlarım gibi yıllar içerisinde birden fazla kez oynamıştım ve o da çok sevdiğim oyunlardan biriydi. E son olarak iki bin on dokuz yılında oturup baştan sona bitirmiş ve onu da gönlümün güzel köşelerinden birine eklemiştim. Mafia üç ise gerçekten bahsetmek bile istemediğim rezalet bir hayal kırıklığıydı. Anlayacağınız ben bu remake'in tam olarak hedefindeki insanlardan biriyim. Üstüne üstlük tema olarak da İtalyan mafyası inanılmaz ilgimi çeken bir tema. Başta Godfather serisi olmak üzere bu türde çıkan yapımlar tekrar tekrar izlemekten bıkmadığım, zaman geçirmekten en keyif aldığım efsanelerin arasında. Anlayacağınız ben bu oyunun fragmanını gördüğümde Hangar on üç falan umursamadan deli divane bir heyecan ile oyunu bak- beklemeye başladım. Çıkışını yapar yapmaz da üzerine aç köpek gibi atladım ve oynadım. Şimdi aradan iki yıl kadar geçti. Özellikle geceleri çok kafa yormadan oynayacak bir şeyler ararken tercihimi bu oyundan yana kullandım ve yeniden oynamışken bir de incelemesini yapayım dedim. Bayanlar baylar, hepiniz Mafia Definitive Edition incelemesine hoş geldiniz.
What do they call you, son?
Thomas. Thomas Angelo, sir.
Her zaman gibi hikayeyle başlarsak maceramız bin dokuz yüz otuzlu yıllarda geçer. Oyunumuzun geçtiği yer olan Lost Heaven şehri ekonomik krizin içinde mafyaların arasında geçen savaşta ayakta kalmaya çalışmaktadır. Ana karakterimiz olan Tommy Angelo da bu dünyada taksicilik yaparak geçimini sağlar. Bir gece taksinin başında oturmuş sigara içerken iki mafya çetesinin arasındaki kapışmaya istemeden karışan Tom, Don Salieri'nin adamları olan Pauli ve Sam'e yardım eder. Bu yardımın karşılığında yüklü bir parayla iş teklifi alan Tom, fakir ve hayatta olmak, zengin ama ölü olmaktan daha iyidir düşüncesiyle bu teklifi reddeder. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardır ve bu da bir önceki gece çıkan kapışmanın diğer tarafı olan Don Morello ve adamlarının kendisine yapacağı ziyarettir. Taksiyi perişan eden mafya üyeleri Tom'a da güzel bir dayak atma niyetindeyken Tom tabana kuvvet Salieri'nin barına koşar ve canını kurtarır. Bu andan itibaren gözünü intikam hırsı bürüyen Tom bu mafya savaşına Don Salieri'nin tarafına katılır ve asıl maceramız bu şekilde başlar. Burada ufak bir ara vermek istiyorum çünkü bu andan itibaren hikayenin devamını yani spoilerlı bölgeye geçeceğim. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız alttaki süre çubuğundan hikaye kısmını atlamanızı şiddetle tavsiye ederim. Ve evet, eğer hala buradaysanız devam edelim hikayeye. Tom Salieri ailesinde gitgide yükselir. İlk başta sadece bir şoförken yıllar içinde mafyanın en önemli adamlarından birine dönüşür. Öyle ki Don Morello'nun ölümünden bir milletvekiline düzenlenen suikasta kadar birçok önemli işi kendisi gerçekleştirir. Aynı zamanda tüm bunlar yaşanırken Salieri'nin barının şefi olan Luigi'nin kızı Sara ile de bir ilişki yaşayan Tom evlenir ve bir de kız çocuk sahibi olur. Tom Angelo için işler son derece iyi giderken tüm hayatını değiştirecek bir olay yaşanır. Yaptıkları bir iş sırasında patronları Salieri'nin onlardan gizli iş yaptığı ve hak ettiklerini onlardan kaçırdığını öğrenen Tom ve Paolo kendileri de biraz ek gelir sahibi olmak için banka soyarlar. Salieri'den gizli yaptıkları bu soygunla hedefledikleri hayata kavuşmayı uman ikilimizi ise ekibin üçüncüsü olan Sam gammazlar. Önce Paolo'yu evinde öldüren Sam, Tommy'ye de bir tuzak kurar ancak en sonunda Tommy Sam'i öldürür. Tüm yaşananlardan sonra hayatta kalmayı bir mucize gibi gören Tommy, karısı ve kızının hayatını korumak için polisle işbirliği yapmaya karar verir. Salieri ile ilgili her şeyi polise anlatan Tom, patronu ve birçok dostunun ömrünü hapishanede tamamlamasına sebep olur. Karşılığında ise ailesiyle beraber Empire Bay şehrinde tanık koruma programı dahilinde hayatına devam eder. Bu hayat on üç yıl kadar sürdükten sonra ise intikam kapıyı çalar ve Tommy Angelo evinin bahçesinde ihaneti sembolize eden çifteli ile öldürülür. Duyduğu son sözler ise Bay Salieri selamlarını iletti olur. Mafia bir yıllardır hep hikayesiyle öne çıkmış bir oyundu. Mafya konseptini bu kadar başarılı bir şekilde oyunlara aktaran ilk isimdi belki de. A Definitive Edition'da bu mirası son derece iyi şekilde taşımış, orijinal oyunun yolundan sapmadığı gibi yaptığı dokunuşlarıyla da çok daha rafine bir hikaye sunmuş durumda.
Hikayenin temeline bakarsak da aslında klasik bir mafya teması görüyoruz. Tom and Joe'nun yavaş yavaş basamaklara çıkışı ve mafyaya bulaşmış her insanda olduğu gibi sonunda o dünyanın içinde boğulması. Definitive Edition teknolojinin gelişmesiyle bu anlatıma çok güzel eklentiler yapmış. Örneğin karakterlerin fotoğraf gibi görünen yüzleri yerine mimiklerini görebilmemiz yaşananlara verdikleri tepkileri daha iyi anlamamıza sebep olmuş. Mafyanın hikayesinde iyi yaptığı noktalardan birisi ise şu. Oyunun ortalarına geldiğiniz gibi aslında bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorsunuz. İlerledikçe ben yanlış yapıyorum hissi bünyede güçleniyor. Aslında mafya hikayesi anlatan içeriklerin hepsinin yapması gereken de bu. Mafya konseptinin zirvesi olan Godfather'ı izlerken mesela her an bir şeyler yanlış gibi gelir insana. Sonny'nin öfkesi sürekli olarak sonu konusunda bizi tedirgin eder. Michael'ın kararlarında sanki o karar kendimiz veriyormuş ve ne olursa olsun verdiğimiz karar yanlış olacakmış gibi hissederiz. Tom and Joe'nun hikayesine misafir olduğumuzda da durum bu oluyor. Eğer örnek vermem gerekirse ki burada da yine ufak bir spoiler uyarısı yapacağım. Eğer hani yine de izlemeye devam ettiyseniz burada çok daha spesifik bir şeyden bahsedeceğim. O yüzden spoiler yemek istemezseniz ekranda yazan sahneye atlayabilirsiniz. Bahsettiğim sahne Tommy'nin Frank'i öldürmeye gittiği sahne. Orada karısı ve çocuğuyla karşılaşıyoruz Frank'in. Yıllardır aynı yolda yürüdüğümüz adamı öldürmek hem de bunu ailesinin önünde yapmak Tommy'ye olduğu gibi bize de zor geliyor. E, bu yapılması gereken doğru şey değildir, bunu biliriz. Ama Frank'in gitmesine izin verdiğimizde de hem kendi başımız belaya girecek hem de Frank'in yaptıklarının bedelini ödetemeyecek olacağız. Anlayacağınız her iki karar da doğru değildir ve o anda yine farkına varırız mafyanın bir bok çukuru olduğunun ve içinde kaybolduğumuzun. Mafyanın bu başarısını pekiştirmek için ülkemizden bir örnek vermek de bence yerinde olur. Kurtlar Vadisi ülkemizin topraklarından çıkmış en başarılı yapımlardan birisidir bana göre. Ancak bu bahsettiğimiz mafyanın kötü olması konseptini yeterince veremez. Sonuçta ana karakterimiz mafyayı bitirmek isteyen bir devlet çalışanıdır ancak hiçbir anda kendimizi devletin tarafında gibi hissedemeyiz. Az da olsa Aslan amcanın sahneleri hariç tabi. E buradaki en çarpıcı örnek bana göre Polat Alemdar'ın racon kesmiyorum, kafa kesiyorum sahnesidir. Polat'ın yaptığı bu hareket raconu bozmaktadır ve ağır sonuçları olacaktır. Ki bu sonuç can kardeşi bildiği Çakır'ın ölümüdür. Ama Polat bunu umursamadan masaya ağırlığını koymaya çalışır. Bizler de izlerken heyecanlanır ve ne koydu be herif şeklinde bir moda gireriz. Yapılan hareketlerde kötü sonu düşünmemek, kötülüğün sadece karşımıza çıkınca farkına varmak. Bu iki örnek ile bu farkı anlatmaya çalıştım işte. Mafya oynarken hiçbir zaman ulan bu mafya ne büyük şey ya da iyi ki mafyaya girmişiz be demiyoruz. Sürekli olarak bir şeyler yanlış ve bizi tedirgin ediyor, içimiz huzursuz durumda. İşte hikaye anlatımının en başarılı olduğu kısım bence burası. E şimdi burada bahsedeceğim şeyleri de biraz ilk oyuna kıyaslayarak gideceğim. Sonuçta bu orijinaline bağlı bir yeniden yapım. E ilk olarak karakterlerdeki değişimlerden bahsedersek e, Tom halen çok başarılı bir karakter değil. Genelde yaşanan sahnelerin en az ilgi çeken karakteri Tom oluyor. E yine de ilk oyuna göre ne düşündüğünü daha iyi anlayabildiğimiz daha derin bir karakter olmuş burada. Özellikle Sarah ile olan ilişkisinin daha fazla gösterilmesi e, bize bu konuda çok daha fazla yardımcı oluyor.
E hazır Sarah demişken ilk oyunda sadece tek bir görevde beraber yürüdüğümüz, görevin sonunda seviştikten sonra da evlendiğimizi öğrendiğimiz bir daha hiç karşımıza çıkmayan bir karakterdi Sarah. Sadece ismini duyuyorduk o kadar. E, Definitive Edition içerisinde ise Sarah'ı daha, çok daha fazla sahnede görebiliyoruz. Hala yeteri kadar ekran süresi yok ama orijinal oyuna göre hislerini daha iyi anlayabiliyoruz. Aynı zamanda gerçekten daha çok umursadığımız bir aileye sahip olmamızı sağladı Sarah. Mesela benim ilk oyunda varsa bile hiç dikkatimi çekmeyen Tommy'nin alkolü eşi için bıraktığı detayı bu oyunda gördüğümde oldukça ilgimi çekti. E yine de daha çok beraber vakit geçirsek, düğünümüze ya da çocuğumuzun doğumuna şahit olabilseydik çok daha etkili olabilirmişti. Sonuçta İtalyan mafyalarındaki en önemli husustur aile yapısı ve aile içinde yaşananlar. Yine de orijinal oyuna göre öpüp de yani başımıza koymamız gereken bir Sarah figürü var karşımızda. Paulie ile devam edersek oyunda en değişmiş karaktere geliyoruz. İlk oyundaki ciddiyet ve donukluğun aksine burada çocuk gibi bir Paulie var. Sinirlenmeleri bile çocuk gibi bir anda ve çok yüksek seviyede oluyor. Beynini çok kullanmayan, genelde duygularıyla hareket eden bir karakter olmuş Paulie. Tek istediği şey bir ailesi olması. Zaten oyun boyunca da en çok imrendiği karakter Tom oluyor bu yüzden. E çünkü onun sevdiği bir eşi ve bir kızı var. Paulie ise aile arzusunu Salieri'nin yanında giderirken aslında babası gibi gördüğü adamın arkalarından iş yürüttüğünü öğrendiğinde kendini tamamen boşlukta buluyor. Sonrasında ise yine aynı çocuksu ateşle kendisi için bir plan yapıyor. Ve yine bu planın amacı bir aile kurabilmek oluyor. E, Paulie'nin bu hallerini oyunun başında çok yadırgasam da şimdi baktığımda remake'de bulunan Paulie'yi orijinalinkinden daha çok sevdiğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Sam'e baktığımızda ise ben çok silik bir karakter görüyorum. Orijinal oyunu oynarken Sam'i umursamıştım. Bu oyunda ise gerçekten hiç umurumda olmadı Sam oyun boyu. Belki sonu bildiğim için herhangi bir bağ kuramamışımdır ama Sam remake içerisinde son derece donuk ve manasız bir karakterdi benim için. Salieri'ye gelirsek oyunun en iyi karakteriyle karşılaşacağımızı söyleyebilirim. Don bakışlarıyla bile kudretini belli eden bir adam. Çoğu zaman sevecen bir aile babası gibi görünse de derinliklerine indiğinizde acımasız ve kimsenin gözünün yaşına bakmayan bir adam var. Gerçekten kurnaz ve söylediği her lafı düşünerek söyleyen, karşısındakini etkisi altına almayı başaran, aynı zamanda ciddi bir cesaret aşılayan bir karakter. Orijinal oyundan farklı olan birkaç sahnesi ve repliği ile daha iyi işlenmiş bir karakter olmuş remake içerisinde de. Son olarak Morello'dan bahsetmek istiyorum. E ilk oyunda sadece arada sırada bakın ben kötüyüm demek için görünen Morello oyundaki en etkili iyileştirmelerden birisi olmuş bana göre. Öncelikle ekran süresi artmış. Spoiler olmasın hikayedeki bir cenazeye katılması ve Salieri ile yan yana görüntüleri beni gerçekten etkiledi. Aynı zamanda Salieri ile aralarındaki rekabetin sadece şehri yönetmek olmadığı, daha farklı bir arka plan hikayelerinin olması ve bunun bize aktarılması da Morello'yu orijinal oyuna göre çok daha anlamlı bir karakter yapmış.
Oynanış kısmına gelirsek remake beni gerçekten çok üzüyor. Öncelikle orijinal oyundan bağımsız bakarsak Mafia Definitive Edition son derece klasik bir third person shooter oyunu. Siper çatışmalar neredeyse oyunun tamamını oluşturuyor. Yapay zekanın ortalamanın üstüne pek çıkamadığını da söylemek gerek. E yine de vuruş hissi, genel oynanış falan iyi olduğu için oyun kendini gayet oynattırıyor. Zaten tahmin olarak on on iki saatlik bir oynanış süresi var oyunun. Böyle ağzınızda inanılmaz bir tat bırakmasa da keyifli vakit geçirebilirsiniz bu sürede. Eğer ma-, ö-, e, orijinal Mafia ile herhangi bir alakanız olmasa bile. Gel gelelim beni asıl üzen kısım, yani orijinal oyuna göre remake'in nasıl oy-, olduğuna. Öncelikle sizlere iki bin iki model Mafia'da neler yaşadığımdan bahsedeyim. Mafia gerçekten zor bir oyun. E, mekanikler bunun birinci sebebi olsa da bölüm tasarımları da oyun zor olsun diye elinden geleni yapıyor. Gerçekten çok çok dikkatli oynayıp yavaş ama sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Ha bunları yapsanız da defalarca sinir krizi geçirip alt F dört atmanız çok mümkün. Ben kendim defalarca yaşadım, oradan biliyorum. Hatta ben oyunu Ramazan'da oynamıştım ve oyunun sonu akşama denk gelmişti. Bitireceğim diye inat edip neredeyse sahuru kaçıracaktım. Anlayacağınız iki bin iki Mafia çok zor ve bu zorlukta akıllarda yer eden bir oyun. Ama ben bu zorluğu hiçbir zaman eleştirmedim dönüp baktığımda. Bana göre oyunun kişiliğinin bir parçasıydı bu zorluk. İşte remake'e geldiğimizde bu kişiliğin bizimle olmadığını fark ediyoruz. Mafia Definitive Edition zor olmanın yanından geçemeyen bir oyun. Oyunda toplam dört zorluk seviyesi var. Kolay, normal, zor ve klasik olmak üzere. Ben oyun ilk çıktığında klasik seviyede oynamıştım ama bu zorluğun en zor seviye olduğunu bilmiyordum. Oyunu bitirdikten sonra oyunun kolaylığını eleştirmiş ve acaba zor seviyede bir daha mı oynasam demiştim. Ve burada bir detay belirteyim ki benim zor oyunlarla falan hiç alakam yoktur. Yani son derece normal bir oyuncu olarak yapmıştım bu yorumu. Çünkü iki bin iki versiyona göre oyun gerçekten çok kolay. Bu sefer oynadığımda ise oyunun önerilen zorluğunda, yani normal zorlukta oynadım ve eleştirilerimi de bu zorluğa göre yapacağım. Öncelikle tüm detaylardan daha önemli bir gerçek var ortada. O da oyunun oyuncuya verdiği his. E, iki bin iki Mafya'da ben iki tane düşman bile gördüğümde hafiften bir terlemeye başlıyordum. iki bin yirmi modelde ise koca bir orduyla kapış istersen yattın mı sipere derdin tasan kalmıyor. Oyunun tüm gerilimi gitmiş bana göre. Eğer dikkatli oynarsanız ölmeniz imkansız gibi bir hale geliyor zaten. En fazla on saatte üç kere falan ölürsünüz diye tahmin ediyorum iki bin iki modelde olduğu gibi dikkatli oynarsanız. Mesela orijinal oyunda can bulduğunuzda yüzde otuz canınız dolarken remake'de neredeyse tüm canınız doluyor can bulduğunuzda. Gerçi buna bulmak denmez çünkü haritada canlar zaten işaretleniyor. Sadece işarete gitmeniz gerekiyor. E, mermi konusunda da oyun boyunca hiç sıkıntı çektiğimi hatırlamıyorum. Gayet rahat sıka sıka ilerledim. E, orijinal oyunda ise yine mermileri çok iyi kontrol etmek gerekirdi ki elinde sonunda leblebi atan tabancalara düşmeyesin. Şimdi bana diyebilirsiniz ki ne yapsalardı, yani iki bin yirmi ikide hala on sekiz yıl öncesinin oyununu mu yapsalardı diye. E haklısınız da. Mesela siper sistemi olmadan bu oyunu yapamazlardı. Benim kızdığım şey bu oyunu zorlaştıran kısımları çıkartıp yerine yeni bir şey koymamaları oldu. iki bin ikide çıkan Mafia oyun dünyasında yeri olan ve oynayan herkese iz bırakan bir oyundu. iki bin yirmi iki model Mafia ise çıtır çerez, yani oynayıp bitireceğiniz ve dönüp baktığınızda size hatırlayacak çok bir şey vermeyen bir oyun oldu. Benim kızdığım ve sitem ettiğim konu bu maalesef.
Yine de Mafia üç gibi rezalet bir şey ortaya çıkarmadıkları için Hangar on üçe teşekkür etmek gerekiyor. Bu bile onlar için büyük iş. O rezaletin ortaya çıkmamasının en büyük sebeplerinden biri de aslında bu oyunun bir remake olması. Orijinal oyun ile Definitive Edition'da bölümler birbirleriyle neredeyse aynı. Sadece ufak tefek değişiklikler var ama çoğunlukla aynılar. E, sadece Lucky Bastard bölümü bayağı değiştirilmişti, aklımda bir tek o kalmış. Ve işte bu aynı kalmışlıktan dolayı da Hangar on üç, Mafia üçte yaptığı yanlışlıkları yapmadı. Çünkü ellerinde kaliteli bölüm tasarımları vardı. Yine de bazı bölümleri modernleştirmeye çalışırken niteliksizleştirmeyi de gözden kaçırmadılar. Orası ayrı konu. Son olarak da biraz atmosfer ve sunumdan bahsedip incelemeyi bitirebiliriz diye düşünüyorum. E, sunum kısmından yukarıda da biraz bahsetmiştim. Remake ile birlikte yani kaliteli hikaye çok daha etkili bir hale gelmiş. Hangar on üç hikaye sunumu konusunda harika işler çıkarmış, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yine keza atmosfer de oyunun en iyi yaptığı işlerden birisi. Düşündüğümde bin dokuz yüz otuzlarda geçen büyük prodüksiyonun neler var inanın çok bir şey bulamıyorum. E, The Saboteur geliyor aklıma ama o da biraz daha düşük bütçeli kalıyor. E bu yüzden otuzlarda geçen özellikle de bir mafya hikayesi anlatan bir iş istediğinizde karşınıza mafyadan başkası çıkmıyor. Adamlar da yaparken gerçekten bunun hakkını vermişler. Şehrin atmosferi inanılmaz güzel. Mimarisinde büyük bir özen var. Aynı zamanda arabalar, insanlar, yollar ve daha nicesi temaya çok uygun yapılmış. Şehirde sadece araba sürmek bile insana zevk veriyor kolaylıkla. Hikayeyi de çokça güçlendiren harika bir atmosferi var anlayacağınız Mafia Definitive Edition'ın. Bu sözlerle birlikte de yavaştan incelemeyi bitirebiliriz bence. Mafia Definitive Edition eksisi de artısı da olsa oynarken zevk aldığım ve T P S oyunları sevenler için kesinlikle önereceğim bir oyun. Oyun dünyasına yine damga vurma potansiyeli olsa da yapılan hatalar ve eklenmeyen özellikleriyle ortalama seviyede bir oyun iki bin yirmi iki model Mafia. Eğer oynamadıysanız çok büyük beklentiler olmadan keyifli saatler geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir ay kadardır inceleme atamıyordum çünkü gündem bayağı kalabalıktır. Sonunda bir fırsat buldum ve yayınlayabildim bu videoyu. Yine hızlı şekilde incelemelere devam ederiz diye umuyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Esen kalın efendim.